Ona geçmeden önce köklü bir devlet üniversitesi olan Ankara Üniversitesi'nin tarihinden ve fakültelerinden biraz bahseder misiniz?
Tabii ki. Öncelikle programa davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Hakikaten Ankara Üniversitesi Türkiye'nin en köklü üniversitelerinin başında geliyor. Birkaç tane karakteristik özelliği var. Birincisi bizzat Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk tarafından talimatlandırarak kurulan bir üniversite. Merhum Atatürk 1 Kasım 1936'da meclisteki bütçe konuşmaları esnasında Ankara Üniversitesi adıyla bir üniversitenin kurulması ve tıp fakültesinin de o çerçevede kurulması talimatını veriyor. 1937 yılında kanun teklifi veriliyor ama o dönem tabii İkinci Dünya Savaşı yılları, uzunca bir süre geçtikten sonra 13 Haziran 1946 yılında Ankara Üniversitesi kuruldu. Ankara Üniversitesi'nin birinci özelliği bizzat Atatürk tarafından kurulmasının arzu edilmesi. İkincisi Cumhuriyet döneminde kurulan ilk üniversite olması. Biliyorsunuz İstanbul Üniversitesi daha önce kurulmuştu, vardı ama Cumhuriyet döneminde ilk kurulan üniversite Ankara Üniversitesi ve üçüncü temel özelliği de Ankara Üniversitesi kurulduğu zaman 7 fakültesi kendisinden daha kıdemli. 1842 yılında İstanbul'da kurulup daha sonra Ankara'ya taşınan Veteriner Fakültesi, 1846'da Ziraat Fakültesi, 1859'da Siyasal Bilgiler Fakültesi, Mektebi Mülkiye, 1925 yılında Hukuk Fakültesi ki yine bizzat Atatürk'ün ağzından ben bu müessesenin küşadında, kuruluşunda duyduğum saadeti hiçbir teşebbüste duymadım diye memnuniyetini ifade ediyor. Ankara Hukuk'un eğitim öğretime başladığı dönem 5 Kasım 1925'te hakikaten çok önemli. Yine 1935'te bizzat adını yine Atatürk'ten alan Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi ki komşu sayılırız TRT Radyosu'yla.
Evet.
1943 yılında Fen Fakültesi, 1945 yılında da Tıp Fakültesi kuruluyor. Kendisine kıdemli ve şu anda 19 tane fakültemiz var. En yenisi bugün de yine o sınavsız üniversite kapsamında konuşacağımız Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi. 19 fakültemiz, 11 meslek yüksek okulumuz var ki Ankara'nın her bir köşesinde, neredeyse her bir ilçesinde bir yüksek okulumuz var. Yabancı Diller Yüksekokulu, Devlet Konservatuarı, 14 tane enstitüsü, 45 tane araştırma uygulama merkezi. Bir yandan 180 yıllık bir veteriner fakültesi, aynı veteriner fakültesinde sanal gerçeklikli arıcılık eğitiminin yapıldığı bir pozisyon. Gerçekten kökü çok derinde ama ufku çok ileride olan bir devlet üniversitesi. 74 bin öğrencimiz var.
4000'e yakın öğretim elemanımız var. 9000'e yakın idari personelimiz var ve Türkiye'nin dört bir yanında kazı alanları, arkeolojik kazıların yapıldığı, farklı araştırma merkezlerimizin bulunduğu ve araştırma üniversiteleri arasında önde gelen üniversitelerden bir tanesi Ankara Üniversitesi. Dünya göstergelerinde de bilimsel kriterlerde de çok ön planda olan 11 göstergenin hepsinde ilk 10'da bulunan bir üniversite. Heyecan verici, çok kıdemli, köklü bir üniversite.
Evet, şimdi açık ve uzaktan öğretim fakülteleri de hayatımıza girdi. Bunlara başvurular nasıl oluyor? Kontenjanlar ne durumdadır? Biraz da bunlardan bahsedebilir misiniz hocam?
Evet, Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi 2020 yılında Haziran ayında kurulan bir fakülte. Malumunuz açık öğretim Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde mektupla başlayan, daha sonra televizyonla TRT kanalı üzerinden giden ve şimdi artık değişik internet araçlarıyla öğrencilere eğitim verilen bir üniversite olarak başladı. Daha sonra İstanbul Üniversitesi, Erzurum'da da Atatürk Üniversitesi açık öğretim fakültelerini kurdu ve en son Ankara Üniversitesi de Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesini kurdu. Uzaktan eğitim biliyorsunuz farklı ortamlarda bulunsanız da öğretici ve öğreneni teknolojik imkanları kullanarak bir sanal öğrenme ortamında buluşturarak eğitimin verildiği müesseseler. Bu pandemi döneminde çok sık karşımıza çıktı. Yani pandemiden önce insanlar uzaktan toplantı yapılabilir mi? Uzaktan kongre yapılabilir mi? Uzaktan eğitim yapılabilir mi diye sorsanız yapılamaz derlerdi. Ama pandemi bizi öyle bir noktaya getirdi ki artık dijital platformları kullanarak bütün bu etkinliklerin yapılabileceğini gösterdi. Tabii uzaktan eğitim de esasında Ankara Üniversitesi'nde yeni başlayan bir süreç değil. 20 yıl önce kurulmuş ve 20 yıldır başarıyla uygulanan, adeta pandemi döneminde bizim için can simidi olan bir uygulama oldu. Ve uzaktan eğitim bizim için hakikaten çok zorlu geçen süreçte çok kolayca geçti. Çünkü çok büyük bir deneyimimiz vardı. Hem insan kaynağımız son derece yeterliydi, hem teknolojik donanımımız ve bizim fiziksel ve zihinsel hazırlığımız çok ön plandaydı. Dolayısıyla bunu çok başarıyla yaptık. Hatta şunu da söyleyeyim, bunu da gururla söyleyeyim hatta. YÖK tarafından Azerbaycan'daki 3 üniversiteyle bizim eğitim işbirliği yapmamız tavsiye edildi. Azerbaycan'daki tıp, teknik ve iktisat üniversiteleri, 3 üniversite öğrencilerine bizim imkanlarımızı yararlandırma noktasında çalışmalar yaptık ve Onlara Ankara Üniversitesi öğrencilerinin aldığı imkanlarla eğitim almasını sağladık. Yani onlara şifreyle, bir şifre vasıtasıyla bizim hocalarımızın anlattığı dersleri bizzat oraya ilettik. Azerbaycan'a gittiğimiz zaman sadece öğrencilerin değil, öğretim elemanlarının da bu dersleri büyük bir keyifle ve büyük bir gururla izlediklerini ve memnuniyetlerini ifade ettiler. Yani bu sadece bizim kendi üniversite öğrencilerimize değil, dost ve kardeş Can Azerbaycan'ın öğrencilerine de sunduğumuz çok güzel bir imkan oldu. Tabii bu imkanı sunabilmek için uzun bir hazırlık gerekiyor ve o hazırlığı arkadaşlarımız benden önceki dönemde de gayet iyi yapmışlardı. Bizim dönemimizde de onu gayet güzel bir şekilde uyguladık ve uzaktan eğitimle ilgili diyebilirim ki Türkiye'nin en başarılı uygulamalarından bir tanesi Ankara Üniversitesi'nde. Hala da zaman zaman uyguluyoruz. Biliyorsunuz Yükseköğretim Kurulu'nun %40'a kadarlık derslerin %40'ına kadar uzaktan eğitimle dersi verebiliyorsunuz. Biz onları planladık ve onları da çok başarıyla öğrencilerimize takdim ediyoruz. Bunu da gururla ifade edebilirim.
Peki hocam, bu açık ve uzaktan öğretim fakültelerindeki bölümleri neye göre belirlediniz? Daha çok bölüm açılacak mıdır acaba?
Şimdi açık ve uzaktan eğitim fakültemizin tabii ön lisans ve lisans programları var. Bunlar daha çok ihtiyaca göre belirleniyor. Ama şöyle bir şey de var tabii. Ankara Üniversitesi'nin şöyle bir karakteristik yönünden, bir başka karakteristik yönünden bahsetmek isterim. Mesela bazı üniversitelerin teknik ve mühendislik ağırlıklı olduğunu, bazı üniversitelerin sağlık ağırlıklı, bazı üniversitelerin sosyal bilimler ağırlıklı olduğunu görürsünüz. Ama Ankara Üniversitesi bütün bu alanlarda, mesela sağlıkta Türkiye'nin en iyi tıp fakültelerinden birisi bizde. Diş hekimliği, sağlık bilimleri, veteriner, hemşirelik gibi fakülteler bizde, meslek yüksekokulları bizde. Sağlık alanında Türkiye'nin önde gelen fakültelerine sahip. Sosyal bilimlerde hukuk, iletişim, eğitim, siyasal bilgiler fakültesi, ilahiyat gibi sosyal bilimlerle ilgili fakülteler bizde. Fen ve mühendislikle ilgili Türkiye'nin ilk fen fakültesi ve Türkiye'nin en önemli mühendislik fakültelerinden birisi bizde. Dolayısıyla Ankara Üniversitesi hem fen, mühendislik, hem sosyal bilimler hem de sağlık bilimleri alanında önde gelen üniversitelerin birisi. Dolayısıyla biz bu programlarımızı hem bizi tercih edecek kardeşlerimizin ihtiyaçları hem de kendi müktesebatımız, yani Ankara Üniversitesi'nin artık karakteri niteliğindeki okulları içine alacak şekilde ön lisans ve lisans programlarını belirledik. Dolayısıyla Ankara Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi'nde şu gün itibariyle 10.000 üzerinde öğrenci var. Bu öğrenci sayısını çok artırmayı planlıyoruz. 16 ön lisans, 14'te lisans programımız söz konusu.
Burada laborant ve veteriner sağlık ön lisans programlarında kontenjan 1000 görünüyor zaten.
Bu şeyle ilgili, sınavsız üniversite ile ilgili, sınavsız üniversitede şu, diyelim ki bir ön lisans ya da lisans programını bitirdi arkadaşımız ve ikinci bir üniversite okumak istiyor.
Evet.
Yani kariyerine yeni bir sayfa açmak istiyor. İşte o açacağı sayfanın Ankara Üniversitesi olması adına biz sınavsız üniversite kavramını getirdik. 30 Eylül'e kadar da müracaatlar devam ediyor.
Hala başvuru yapabilirler yani.
Tabii hala başvurular yapılabilir. 30 Eylül'e kadar bizim ilan ettiğimiz ön lisans ve lisans programlarına başvurabilir. İşte veteriner laborant eğitimi de onlardan bir tanesi. Orada 1000 kadar öğrencimizi şey yapabileceğiz. Yani kontenjanımız 1000 civarında. Şimdi ben de önümdeki sayfaları açıyorum. Yanlış bir bilgi vermek adına 1000 kontenjan içerisinden arkadaşlarımızı yerleştireceğiz.
Hı hı. Benim elimde olan hocam şeydi, açık ve uzaktan öğretim fakültesi ön lisans ve lisans programlarının yüksek öğretim kurumları sınavı kılavuzundaki kontenjanlarıydı.
Evet.
Bunlar açık ve uzaktandı.
Evet, tabii açık ve uzaktan eğitim programlarında bizim kontenjanlarımız var.
Çok da yüksek tutulmuş kontenjanlar ki birçok öğrenci faydalanabilsin diye.
Tabii. Daha da yüksek tutulabilir çünkü uzaktan eğitim imkanı verilebilecek.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla onların tabii sayısını biz daha da artıracağız inşallah.
Evet, şimdi de sınavsız ikinci üniversiteye geçelim.
Evet.
Siz biraz değinmiş oldunuz.
Hı hı.
Nedir bu sınavsız ikinci üniversite? Yani üniversite sınavına girmeden yeni bir bölüm okumak isteyen her lisans ya da ön lisans mezunu başvurabilir mi?
Evet. Tabii şöyle, sizin de ifade ettiğiniz gibi bir üniversite mezunu, ön lisans ya da lisans programı bitirmiş bir arkadaşımız, vatandaşımız, ben kariyerime yeni bir sayfa açmak istiyorum diyorsa, orada kendi bilgi birikimi ve deneyiminin daha geniş kişilere de ulaştırılması amacıyla ilan ettiğimiz programlara başvurarak oraya tercihini yapabilecek 30 Eylül'de kadar ve o yaptığı tercihlere göre de yerleşebilecek.
Hı hı.
Yerleştiği zaman da orada ikinci bir üniversiteyi, sınavsız üniversiteyi okumuş olacak.
Ankara Üniversitesi diploması olacak.
Ankara Üniversitesi'nin diploması olacak tabii. Yani bir başka üniversitenin mezunu olabilir ya da şu anda herhangi bir başka programda okuyor olabilir.
Hı hı.
Yani öğrenci kardeşlerimiz de bundan istifade edebilecek.
Lisans ya da ön lisansta okuyor olabilir.
Evet.
Hı hı. Bunlar başvurabiliyor. Peki başvuramayanlar kimler? Yani herkes başvurabiliyor diyebilir miyiz yoksa belirli bir sınırlama var mıdır?
Şimdi orada da kontenjanımız var.
Hı hı.
Belli sayıda, sınırlı sayıda kontenjan var. Kontenjana başvuracak ve onda bir sıralama yapılacak.
Ön lisans ve lisans programı bitirmiş olması gerekiyor. Yani veya okuyor olması gerekiyor.
Okuyor olması.
O şartımız var. O şartın dışında başka bir şartımız söz konusu değil.
Yani şöyle, şimdi bu sene henüz yeni sınava girmiş olan ve kazanamamış olan, gerçi bugün ek yerleştirmelerinde son günü, ek yerleştirmede de hakkını kaybedecek olan bir dinleyicimiz, öğrencimiz başvuru yapamaz.
Evet.
Bir lisans ya da ön lisans programa başvurmuş ve katılmış olması gerekiyor.
Bir programa dahil olması gerekiyor. Yani bir programa kayıt yaptırmış olması gerekiyor ya da bitirmiş olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani onu bitirmeden maalesef öyle bir şey söz konusu değil.
Peki hangi lisans programları var? Hangi lisans programlarına başvurabilirler? Ya da ön lisans programlarındaki isimler nelerdir?
Ankara Üniversitesi Açık Öğretim programlarında bilgi yönetimi, laborant ve veteriner sağlık, spor yönetimi, açık öğretim, ön lisans programları ile elektronik ticaret ve yönetimi ve yönetim bilişim sistemleri alanında sınavsız ikinci üniversiteye başvurabiliyor.
Hı hı. Yani lisans olan 4 yıllık programlar elektronik ticaret ve yönetimi, bir de yönetim bilişim sistemleri.
Hı hı. Evet, evet,
Onun dışında 2 yıllık ön lisans olan başvurabilecekleri programlar spor yönetimi, bilgi yönetimi ve laborant ve veteriner sağlık bölümleri.
evet, evet. Bunlara başvurabiliyor. 30 Eylül'e kadar esasında belki mail adresimizi de İmren Hanım vermekte fayda var.
Çok iyi olur. Hı hı.
İkinci üniversite nokta ankara nokta edu nokta tr, yani ikinci üniversite nokta ankara edu tr'den başvurabilir.
Ankara Üniversitesi'nin kendi internet sitesine girdiğinde de zaten karşısına çıkıyor.
İnternet sitesinden de tabii oradan da girebilir tabii.
Peki ne kadardır bunun ücreti, okumak isteyenler ne kadar bütçe ayırmalılar?
Yani esasında ücretlerle ilgili bizim Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi'nin YKS ile yerleşen öğrenciler için öğrenim ücreti 582 lira.
Hı hı.
Ayrıca bir de 500 lira civarında materyal ücreti söz konusu. Sınavsız ikinci üniversite kapsamında mezun bireyler dönemlik 500 liralık materyal ücreti ödeyerek programa başvurabiliyor. Yani sadece 500 lira.
Hı hı. Bir dönem için 500, iki dönem için 1000 lira olacak.
Bir dönem için 500 liralık bir maliyeti var.
Hı hı.
Materyal ücreti o da. Yani sonuçta biz vatandaşlarımıza, kardeşlerimize bir materyal takdim edeceğiz. Onların ücretini alacağız. Yani bunların da çok cüzi olduğunu söyleyebilirim.
Tabii. Hı hı. Şimdi bir de öğrenme ortamlarından bahsedecek olursak nasıl bir öğrenme ortamıyla karşılaşacaklar? İnsanda merak uyandıran bir şey çünkü. Sınavsız ikinci üniversite nasıl bir ortam bekliyor?
Ya şöyle, şimdi tabii ortam esasında şu anda biz insanlara sesimizi ulaştırıyoruz ve sesimiz vasıtasıyla ulaşıyor. İlaveten bir de görüntümüzün ulaştığı bir platform olacak. Sınavsız ve açık öğretimde aslında şöyle bir şey var. Çok fazla mesafe kat etmeden ve indirekt maliyetlere katlanmadan, yani işte ulaşımdır, efendim bir başka yere zaman kat ederek ulaşma gibi riskleri almadan eğitimi alabilme imkanı. Esasında bir televizyon ekranı büyüklüğünde bir internet, hatta akıllı cihazınızdan bile derslere katılabileceğiniz bir ortam.
İnternet olması yetiyor.
Yani internet olması yetiyor. İnternet ve bir akıllı cihazınız, yani o interneti öğreticiyle öğrenci arasındaki bağlantıyı sağlayacak bir internet bağlantısı ve akıllı cihaz platformu, bir ekran esasında yetiyor.
Hı hı hı.
Tabii bu sadece o andaki formal eğitim için yetiyor ama nihayetinde eğitim sadece eğitici ile öğretici arasında o anda verilen ve biten bir süreç değil. Yani öyle bir ortamda, öyle bir dünyada, öyle bir dönemde yaşıyoruz ki artık kendinizi ifade etmek için yeni bilgi ve becerilere ihtiyacınız var. Yine onları da internet imkanlarıyla sağlayabiliyorsunuz. Mesela biz şöyle bir şey de yaptık bu vesileyle, onu da söylemek isterim. EDX ve Coursera diye çok önemli iki tane eğitim platformu var. Ve bunlar birçok çok da ücreti ciddi olan şeyler, platformlar. Biz Covid-19 sürecinde öğrencilerimizin EDX ve Coursera platformlarını kullanabilmesi imkanını sağladık. Bu platformlar genellikle şöyle çalışıyor. Siz dersi alabiliyorsunuz ama bu aldığınız dersi herhangi bir krediye saydırabilmek için oradan belge almanız gerekiyor. Belge alacağınız zaman bir ücret karşılığında alıyorsunuz ama dersleri ücretsiz bir şekilde Ankara Üniversitesi öğrencilerine bu EDX ve Coursera gibi eğitimde çok önemli iki platformun derslerini izleyebilme imkanını öğrencilerimize veriyoruz. Ankara Üniversitesi öğrencileri de böyle bir imkana sahipler.
Ne kadar güzel. Hı hı. Peki şimdi hocam bir de sınavlardan bahsedelim isterseniz. Sadece bilgiyi almak değil, aynı zamanda bu bilginin bir de ölçüm olayı var.
Tabii.
Özellikle sınavsız ikinci üniversitede sınavlar nasıl gerçekleşiyor? Nasıl mezun oluyoruz biz bu üniversiteden?
Şimdi bizim ara sınavları çevrim içi olarak yapıyoruz. Yine hem üniversite senatomuzun aldığı karar hem de YÖK'ün bize tavsiyesi. Final sınavlarını 14 ayrı merkezimizde Ankara, Konya, İstanbul, yine İstanbul, Avrupa ve Asya tarafı olarak, Anadolu tarafı olarak ikiye ayrılan bölümünde Bursa, İzmir, Antalya, Adana, Samsun, Trabzon, Erzurum, Van, Diyarbakır ve Almanya'nın Köln şehirlerinde 14 ayrı merkezde yüz yüze yapıyoruz. Yani ara sınavları çevrim içi ama final sınavlarını yüz yüze yapıyoruz. Bu da çok zor olmasa gerektir diye düşünüyorum. Tabii sınav nihayetinde bir Bilginizi ölçtüğünüz ortam olduğu için onların da en sağlıklı bir şekilde olmasını temin etmek gerekiyor.
Evet.
Bu sebeple biz final sınavlarını yüz yüze yapıyoruz.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Yavaş yavaş süremizin sonuna geldik. Sizden son olarak eklemek istediklerinizi de alalım hocam.
Son olarak şunu söylemek isterim. Ankara Üniversitesi olarak biz hakikaten çok önemli fakültelere, önemli enstitülere sahibiz. Gerek ön lisans, gerek lisans programlarımız hakikaten çok güçlü. Doluluk oranlarımız %100. Eğitim kalitemiz çok yüksek ve nitelikli öğretim üyelerimiz ve son derece sosyal imkanları zengin, geniş bir üniversiteyiz ve en önemlisi mezunlarımız Ankara Üniversitesi diploması alıyorlar. Ve o diplomanın da dünyanın her tarafında en yüksek geçerliliğe sahip bir diploma olduğunu söylemeliyim. Tabii aynı zamanda Ankara Üniversitesi'ne giren öğrencilerimiz sadece bizim nitelikli eğitim öğretimimizden değil, geniş sosyal imkanlarımızdan 230'un üzerindeki öğrenci topluluklarımızın faaliyetlerinden de yararlanabiliyor. Böylece ekstra bilgi beceri sahibi bireyler olarak mezun oluyorlar ve hep de başarılı olduklarını gururla, onurla görüyorum. Bundan da mutlu oluyorum. Gelenlere hoş geldiniz diyorum. Gelmek isteyenlere de buyurun, kapımız ve gönlümüz sonuna kadar açık diyorum.
Öğretim hayatına devam etmek isteyen, Ankara Üniversitesi diplomasına sahip olmak isteyen tüm dinleyicilerimize de duyurmuş olduk. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum İmren Hanım. Sağ olun.
Sevgili dinleyenler, bugün stüdyo konuğumuz Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar'dı ve sınavsız ikinci üniversiteyi ve Ankara Üniversitesi'ni tabii konuştuk. Eğitim rotasının sonuna geldik. Ayla Sert hazırladı, Harun Balaban sesimizi ulaştırdı ve ben İmren Olgun. Haftaya aynı gün ve saatte görüşünceye dek hoşçakalın.